Yolumdan defolup gitmeniz için size neredeyse yalvardım. Sabrım tükendi artık. Çünkü birazdan tamamen kaç. Olur. Ben canavar değilim Steven. Ben anne. Birlikte olan hayatımız.
Seni seviyorum anne.
Hep aynı rüya.
Yansıtır. Düşmanlarını uzaktan takip edebilir.
Kara kitap büyülerine ihtiyacım var. Sen ulu büyücüsün. Bakarsın biz istisna oluruz. Şimdi ne olacağını merak ediyorsun. Sonsuz çoklu evrende her hastalığın tedavisi var. Her şeye hakim olmak için doğmuşum. Ama istediğim bu değil. Çocuklarımı istiyorum. Hayır.
Bana emrediyor.
Anneleri hala hayatta mı?
Evet.
Güzel. Onları büyütecek biri kalacaktır o zaman. Ne ağzı? Bu kadar yetmedi mi?
Nereye kayboldu?
Seni uyarmış. Rüya gezerlik seni iki yüzlü. Geldi. Sen ne yaptın? Anneniz benim. Onlardan uzak dur. Anne! Gerçek bakın, bakın çocuklar durun. Yeter! Size asla zarar vermem. Asla. İyiyim. İyiyim. Daima sevilecekler. Kara kitabı ben açtım. Ben kapatmalıyım. Bir daha kimse kara kitabın büyüsüne kapılmayacak.